Arkadaşlar merhabalar. Merhabalar, Yavuz Bağcı ben. Güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticaretini kurmak konusunda tecrübelerimi paylaşıyorum sizlerle. Aynı zamanda network marketingi internetten de inşa etme konusunda tecrübelere sahibim. Onları işte bu kanalda, Facebook sayfamda, Instagram profilimde sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bugünkü video hayır hayır ya da itirazlara karşı, yani itiraz diyorum, reddedilişe karşı birkaç bakış açısı kazandırmak için bu videoyu çekeyim dedim. Yani 2012 senesinde arkadaşlar ben bir karar aldım. 2012 senesinde aldığım karar şuydu. 3 ay kendime süre tanımıştım. 3 ayda sunum videosunu 500 kişiye seyrettirecektim. Kararlarını isteyecektim. Bu güne kadar hiç yapmadığım bir şeydi. Kararlarını isteyecektim. Ve 3 ay boyunca, 90 gün yapıyor. 3 ay boyunca kesinlikle ve kesinlikle insanların şeyine, ne derler? <clears throat> Yani daha doğrusu işim nasıl gidiyor, işin nasıl gittiğiyle ilgili en ufak bir <clears throat> düzen bir yorum mesela şey yapmayacaktım. Yani ya işim nasıl gidiyor, rakamları nedir, oluyor mu, olmuyor mu, ya nereye doğru gidiyoruz falan, olacak mı acaba, olmayacak mı falan gibi böyle bir değerlendirme, daha doğrusu sonuçları erken değerlendirme, sonuç hakkında erken bir karar varma konusunda şey yapacaktım. Yani bunu kendime yasakladım. 3 ay, 500 sunum, 500 sunum, 500 kişiyi sunumdan geçirecektim. Ve kararlarını isteyecektim. Bu çok önemli. Ve aynı zamanda bu da çok önemli. Hiçbir şekilde işimin nasıl gittiğiyle ilgili bir şeye, bir ne bileyim bir değerlendirme yapmayacaktım. Genelde network marketing işini yapan insanların yaptığı klasik şeylerdir bunlar, hatalardır bunlar. Ondan sonra işim nasıl gidiyor? Erken değerlendirme hatasına düşerler, yanlışına düşerler. Henüz sayılar çok küçüktür. Etkileşim sayısı çok küçüktür. Görüşme sayısı, günlük olarak konuşulan insan sayısı, temas edilen insan sayısı düşüktür. Görüşme sayısı, sunum sayısı henüz düşüktür. Çok düşük sayılarla işin nasıl gidiyor olduğu ile ilgili erken bir şeye varırlar. Bir erken yargıya varırlar. Bir şey yapar, yargılarlar der ve karara bağlarlar. Derler ki olmuyor bu iş böyle olmaz. İyisi mi biz şey yapalım, bırakalım. Ben öyle bir şey yapmadım.
Karar şuydu, berbat bir karardı aslında. Yani öyle bir karar mı olur diyeceksiniz. Benim kararım bırakacaktım ben. Yani 3 ayda 500 kişi, 500 sunum videosu, 500 kişiye sunumu seyrettir, kararlarını iste. Hepsi bana hayır diyeceklerdi ve ondan sonra bırakacaktım. Yaptığım matematik şeydi, yani uygulanabilir bir matematikti kesinlikle. Yanıldığım bir nokta vardı şey konusu. Yani herkesin bana hayır diyeceği, bu fikri reddedeceği konusunda şey yapmışım arkadaşlar. Ne derler? Orada yanılmışım. İlk 8 günde 8 günde 82 kişiye sunum videosunu seyrettirmiştim. İlk 8 günde. 70 tanesi rakamlar hiç hatırımdadır. Yani hiç unutmuyorum o rakamları. 70 tanesi hayır dedi. Daha doğrusu ben bir düşüneyim dedi. Bize göre değil dedi. Yani hayır. Yani başlamadıysa ya da ürün sipariş etmediyse o benim için hayırdır. Başlamadı. 12 tanesi evet dedi. Oradan yani o şaşırtan oydu. Hatta şey duygusuna bile kapıldığım zamanlar oldu. Bir rüya mı görüyorum ben? Evet mi dediniz? Emin olamadım. Yani başlamak mı istiyorsun? Yani ürün sipariş mi etmek istiyorsun? Doğru mu anladım? Yoksa yanlış bir şey mi anladım? Beni bir dürt. Ondan sonra emin misin? Falan diye sorduğum insanlar bile olmuş olabilir. Dolayısıyla şey arkadaşlar, yani hayıra bakış açısı burada çok önemli. Hayır duyma konusunda gönüllü olmak önemli. Network marketing'de bir şey vardır, bir istatistik vardır. Normal şartlarda sunumu gösterdiğimiz 10 kişiden 2 tanesi minimumda size hayır der. 10 kişiden 2 tanesi size evet der. Geriye kalan 6 tanesinin de ne olacağını tamamen sizin zaman içerisindeki konuyla ilgili kazanmış olduğunuz tecrübe, becerileriniz, iletişim becerileriniz vesaire belirliyor. Ben de tamamen o 10'da 2 matematiğine, yani 5 sunum 1 kayıt matematiğine, yani 4 tane hayırın 4 tane hayır artı 1 tane evet yapar mantığıyla yoluma devam edeceğim dedim ve o şekilde yoluma devam ettim. O beni yani 4. ayda 5. kariyer seviyesine taşıdı. Şirketimizde 13 tane kariyer vardı. Ondan sonra 5. kariyer seviyesine taşıdı. 4. ayda 120. gündü tahmin ediyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam ulaşmıştım. Şey gibiydi. Yani geçen gün Facebook gönderisinde de paylaştım onu. Yani bir karar aldığınızda karar ne kadar berbat olursa olsun kararlılık getiriyor beraberinde. Ve şey yani böyle alfa moduna geçiyorsun. Hiçbir şekilde bir beta modunda değilsin. Bir korku modu yok ortada. Tamamen bir alfa modu. Hani şeyi düşünüyorum da yani böyle hatırlamıyorum yani detayları mesela.
Kimlerle, ne şekilde, nasıl görüşmüşüm, o kadar görüşmeler kimlerle, nerelerde, nasıl geçmiş, şey gibi bir koma hali. Zaten şeye de hani beyin dalgaları var ya, işte beta beyin dalgası yüksek frekans. Ondan sonra işte alfa beyin dalgası, teta beyin dalgası, delta beyin dalgası. Böyle teta beyin dalgası tam şey böyle hayal gücünün tam çalıştığı yer. Delta şey böyle koma hali. Hatırlamamamın sebebi o. O anlamda bir şeymişim. Yani şuurumu kaybetmişçesine sahada şey yapıyordum, çalışıyordum. Gerçekten hiçbir şekilde insan çok çalışırken arkadaşlar şey yapıyor. Yani böyle düşünüyorsan eğer, kendine düşünecek kadar zaman tanıyorsan eğer çalışmayı bırakırsın. O yüzden dolayı askerde falan böyle o kalabalık ortamlar yönetilirken hani böyle işte şey nöbeti gibi böyle saçma şeyler vardır ya, böyle birçok insana tırnak içinde saçma gelen şeyler. Hani böyle işte çöp kovasının şeyinin, konteynerin başında nöbet tutma falan gibi böyle, yani boş tutulmaz yani şey asker. Neden? Çünkü boş tutarsa şey kendi kendine senaryolar üretmeye başlar insanoğlu ve genellikle de ürettiği senaryolar olumlu senaryolar olmaz. Kalabalığın olduğu bir ortamdır. Topluluk yönetiliyordur orada. Bu şeyden bakmak lazım. Benim için de şeydi. Yani şuursuz bir dönemdi. Şuurumu kaybetmişçesine saçmalayarak ilk etapta açık konuşuyorum. Saçmaladık yani şey yaparken, sunum videosunu da seyrettirirken ve hiçbir şekilde bundan korkmadık, endişe de etmedik. Çünkü şirketimizin, yönetimin, sponsorluk yani liderlik mekanizmasının, liderlik aklının üretmiş olduğu bir sunum videosuydu bu sunum videosu. Ve şeydi yani o videoda anlatılan şeyler insanlar yani o videoda anlatılanlar doğru. Yavuz işin içine kendi düşüncelerini, duygularını falan karıştırmıyor. O anlamda rahatlık şeyimiz vardı. Çok rahattık yani. Çok yardımcı oldu o video. Yani benim düşüncem de şuydu. Yani yanlış bir insana doğru bir şeyi anlatamazsınız. Yani doğru bir insana da yanlış bir şey anlatamıyorsunuz. Biz video o şekilde yani güle oynaya şeyleri ödedik. Ne derler? O bedelleri ödedik. Karar verdiğiniz zaman güle oynaya ödüyorsunuz. Eğer karar almadıysanız, bir karar veremediyseniz süreç sizi çok yorar. En küçük bir hayır sizi darmadağın eder. En küçük bir reddediliş sizi darmadağın eder. Knockout eder. Ancak karar aldıysanız, benim aldığım karara benzer bir karar aldıysanız eğer ve sürecin içine balıklama daldıysanız, bodoslama daldıysanız eğer, o zaman yara bere içinde kalıyorsunuz. Doğru. Her bir reddediliş bir yara açar. Kabul ediyorum. Ancak sizi yola devam etmekten engel şey yapmıyor, vazgeçiremiyor arkadaşlar.
Şey gibidir yani bir kavgaya tutuşuyorsunuz o sırada, insanlarla değil tabii ki. Kavga sırasında hani böyle yumruk yersiniz ya da oranız buranız şey yapar ya da savaşlarda mesela böyle belgesellerde bilmiyorum şey yaptınız hani böyle askerler bir askeri harekat yapıldığı, ölenler ölüyor tabii ki, kalanlar tepeyi diyelim ki zapt ediyor ve ilk yaptıkları şeylerden bir tanesi uzuv kontrolüdür. <laughs> Mesela bir belgeselde izlemiştim. Uzuv kontrolü yaptırıyorlar arkadaşlar. Yani kolun yerinde mi, bacağın yerinde mi ya da ne bileyim parmakların yerinde mi? Yani o sırada çünkü insan vücudunda o anki şeyle işte heyecan durumuyla salgılanan şeyler var tabii ki. Nörokimyasallar var ve kolun kopsa o sırada hissetmiyorsun. Bunu yok belgeselde değil de askerlikte bir üst teğmen komutanımız vardı, o anlatmıştı. Evet, uzuv kontrolü. İlk ondan duymuştum. Çok şaşırmıştım hatta. Evet, aynen öyleymiş. Uzuv kontrolü. Yani yokluyorsun. Her şey yerinde mi yani? Ayağın kopmuş olabilir, farkında değil olmayabilirsin gibi gibi. Yani şey de böyle. Karar almamış bir şekilde süreci yaşıyorsanız eğer, süreçte ilerliyorsanız eğer, karar almamış bir şekilde, inancınız zayıf bir şekilde, nedenleriniz zayıf bir şekilde veya yok, bir şekilde deniyorsanız, şansınızı deniyorsanız, bir bakalım ne olacak falan diyorsanız eğer, karşılaştığınız her bir hayır sizde büyük büyük yaralar açar. Büyük yaralar açar. Yani ilerleyemeyen, bacağın kopar yani. Bacağın kopmuş gibi düşün. İlerleyemezsin o sırada. Sürünürsün vesaire. Sonra kolun kopar. Artık sürünemez hale de gelirsin. Ama şey varsa, karar varsa, bir karar aldıysan, belki benim gibi berbat bir karar aldın. 3 ay 500 kişi bırakacağım daha sonra. Kararı aldım belki. Bu kararlılıkla yola çıktığın zaman evet yüzün gözün çiziliyor. Doğru. O, yani bir jungle orman gibi düşün, böyle balta girmemiş orman içinde yürüyorsun. Efendim yüzün gözün çiziliyor, doğru. Düşüyorsun, efendim derilerin soyuluyor, doğru. Dirseklerin soyuluyor, doğru. Ne bileyim kulağın yırtılıyor, kenarı doğru. Alnın çiziliyor, doğru. Yani ama yani büyük bir kayıp yani büyük bir uzuv kaybetmiyorsun. Şimdi şöyle de anlatabilirim. Motosiklet kullananlar bilirler. Bakın o motosiklet, MotoGP yarışları falan vardır. Motosiklete hakim olamayacağını anladığı an motoru atar altından sürücü. Motoru atar. Motor bir yere gider, kendisi de bir yere gider ya da arkasından motoru takip eder falan filan yani.
Eğer ki motoru altından atmazsa, motor üstüne devrilirse büyük ihtimalle çok daha büyük bir sakatlık ortaya çıkacaktır. Belki de bacağını kaybedecek yani. Çünkü ağır bir şey makina. Ama şey yapacağını anladığı an deri kaybetmeyi gerekirse göze alırsın. Tamam mı? Deri kaybedebilirsin belki miktar ya da ne bileyim işte giderken. Ama düşeceğini anladığın an altından motoru atarsın. Tamam, bir miktar deri kaybettin. Oran buran soyulur eder. Yara bere içinde kalırsın ama en azından bacağın kırılmaz ya da vücudun bir tarafı yanmaz etmez, kırılmaz falan yani. Gibi bir mantık. Yavaş giderken motosiklet üstünüze devrilir. Motoru altından atabilmen için belli bir hızda gidiyor olman gerekiyor. Tempoda gidiyor olman gerekiyor. Hızlı gidiyor olman gerekiyor. Buna dikkat. Hızlı giderken sana bir şeyler çarptığında, suratını efendim çizdiğinde, ettiğinde veya işte hani böyle bir kavgaya girdiğinde, bilmiyorum hiç başınıza geldi mi? Erkeklerden belki başına gelmiş olanlar vardır. Ondan sonra şey yapmazsın, acı hissetmezsin. Oran buran dağılmıştır, kırılmıştır, gözün şişmiştir, bir şey morarmıştır falan ama acı hissetmezsin o sırada. Adrenalin vesaire işte o nörokimyasallardan dolayı. Ama şeyle yani o kadar yüksek bir şeyle ne bileyim bir adrenalin durumu falan olmayan bir şey olsun. Küçücük bir şey batsın eline, büyük acı hissediyorsun o sırada. Yani normal şartlarda işte buradasın, işte masa değil, ağaç masa, eline bir küçük bir kıymık battı. Yani bir anda canın yanıyor ve fena canın yanıyor yani. Ama işte dediğim gibi o şeyin anında, olayın heyecanıyla bunu hissetmiyorsun. Uzun lafın kısası arkadaşlar, network marketing işinizi inşa ederken eğer yavaş gidiyorsanız, karar almamış bir şekilde gidiyorsanız bu çok yorucudur. Hızlı gidiyorsanız eğer, tempolu gidiyorsanız, belli bir tempo kazandırdıysanız ticaretinize çok enteresandır, yorulmazsınız. Bir türlü yorulmazsınız. Ve o yüzden dolayı bedelleri güle oynaya ödeyen insanlara bakın. Başarılı olan insanlara bakın. Üstün başarılar elde eden insanlara bakın. Hep karar almış olduklarını görürsünüz. Bir hayalleri vardır. Bir vizyonları vardır. Gelecekle ilgili bir şeyi görürler. Sorun onlara. Neyi görüyorlar da gidiyorlar. Onu görüyorlardır ve bir türlü yorulmazlar. Bir türlü yorulmazlar. Ve bedelleri de hep güle oynaya öderler. Kamp geliyorum. Bilmem ne gidiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Görüşmeler var bu akşam 10 tane görüşme, 5 tane, 6 tane görüşme yaparız. Üşenmezler, ertelemezler hiçbir şekilde ve bedelleri güle oynaya öderler. Ama olayın başlangıç yeri unutmayın bir hayaldir. Bir hayali görürsünüz. O hayal ile gerçek birdir. Bunu sakın unutmayın. Bunu bütün sinir bilimciler bunu söylüyor. Bilim bunu söylüyor. Hayal, vizyon ile gerçek olan, fiziki karşılığı olan şey aslında aynıdır. Arada sadece bir zaman unsuru vardır.
O yüzden hayal etmeyi unutmayın sakın. Hayal defteriniz mutlaka olsun ya da panonuz. Ben daha çok defter kullanmayı seviyorum, yazmayı seviyorum. Mutlaka olsun. Eğer hayalleriniz aklınızdaysa, aklımda benim Yavuz Hocam sen merak etme diyorsan o hayallere ulaşamayacaksın. Bir türlü ne yaparsan, ne edersen et, ne yaparsan yap ulaşamayacaksın. O hayalle aynı frekansa geçmek zorundasın. Dolayısıyla hayal dedik ve oradan sonra bir karar. İşte az önce benim anlattığım gibi güçlü bir karar alabiliyorsan eğer, güçlü bir karar alabiliyorsan eğer şeyler, o bedeller yolda, hayırlar, reddedilişler vız gelir tırıs gider oluyor. Hiçbir şekilde etkilenmiyorsun. Yoluna aynı şekilde devam ediyorsun. Bu bir. İkincisi, bir müjdeli haber daha vereyim sana. İnsanlar sana hayır derken 2 kere düşünüyor. 3 kere düşünüyor. Eskisi kadar kolay hayır diyemiyorlar. Ve evet demeleri çok daha kolaylaşıyor. Bu anlattıklarımı da inşallah dikkate alırsınız. Evet, ücretsiz e-mail eğitim kursum var arkadaşlar. Katılmadıysanız katılın, tavsiye ederim. Videonun altında açıklamalarda var. Yavuzbagci.com'a tıklayın, web sayfamı ziyaret edin. Orada form var. Formu doldurduğunuzda ona katılırsınız. 50 gün boyunca benden her gün bir tane e-mail alırsınız. Katılan birçok arkadaş da faydalandığını söylüyor. İnşallah size de bir faydası dokunur diyorum. Helal olsun bana. Tam 17 dakika bile olmadı. Bitiriyorum 17 dakika olmadan. Görüşürüz.